İyi ki varsın.
Merhaba Nevzat Bey.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Geçmiş olsun. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. İyiyim elhamdülillah.
Dün pil taktık.
Evet hocam.
Nasıl? Sırtınızda bir ağrı var mı? Sızı var mı? Oldu.
Yapıldı hocam. Tedavilerim yapıldı. İlaçları falan hepsi yapıldı. Ve sizin dediğiniz gibi ilaçlarımı da hala devam ediyorum. Şu an çok mutluyum. Allah mutluluğumu bozmasın.
Sağ ol.
Allah sizden de razı olsun.
Bozmasın.
Çok teşekkür ederim hocam.
Sizden de. Sağ ol. Ne demek.
İyi ki varsınız.
Şu şekilde 3 programı var.
Kullanabiliyorum.
Bize öğretildiği şekilde.
Evet, evet, evet.
O şekilde kullanıyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Teknoloji ötesi bir cihaz. Ve bu da beni çok mutlu ediyor. Ben çok teşekkür ederim hocam.
Biz de çok mutlu olduk.
Şu an sırtımdaki cihazı arıyor. Nasıl anlatayım? Yani tamamıyla benim kontrolüm altında kalıyor bu. Yani ben nasıl yönlendirirsem bu cihaz öyle hareket ediyor.
Hastamız ince lif nöropatisi ile geldi. Yani bacaklarında ağrı, uyuşma, karıncalanma şikayetleriyle bize başvurdu. Öncelikle biz hani ilaç tedavimizi, girişimsel işlemlerimizi uyguladık. Ama hasta fayda görmeyince daha ileri bir yöntem olan ağrı pilini taktık. Bu da Van'da ilk defa gerçekleşti. Ağrı pilinin çalışma mekanizması şöyle. Bizim omurgaya gönderdiğimiz elektrotlar oraya elektrik dalgaları yayıyor ve bu şekilde ağrını geçmesini sağlıyor. Hastanın ağrı algılamasını önlüyor. Bu tabii ki geçici aşamada şu an. Hani eğer fayda görürse bir 10 gün sonra kalıcı pili takacağız. Bu kalıcı piller de 25 yıl götürebiliyor ve kendiliğinden şarj edilebiliyor. Hastanın şu an geçici evrede kumandası mevcut. Bu kumandayla ağrılarına göre programlarını değiştirebiliyor.
Yaklaşık 15 yıldır şiddetli ağrılarım oluyordu. Ama en son 5 yıldır artık dayanılmaz olmuştu. Benim için bir gün bile mutluluk, yani bir gün ağrı hissetmesem o gün benim için çok büyük mutluluk oluyordu. Yani nasıl anlatayım size, bu ağrılar gerçekten dayanılmaz. Bacaklarda, bütün vücudumda yayılmış çok şiddetli ağrılar vardı. Ve şu an biliyor musun, bu pil bile beni mutlu ediyor. Yani elimde en azından bir şey var yani. Bugüne kadar elimde bir şey de yoktu, umudum da yoktu. Ve ben birçok kez biliyor musunuz hayatta veda etmeyi düşündüm. Bölge hastanesi sayesinde, doktorlar sayesinde, Ayşegül hocam sayesinde inşallah iyileşirim. İnşallah güzel günler görürüz burada. Vallahi bilmiyorum, ben burada kendimi kocaman bir aile olarak gördüm. Ve Mevlüt hocama, özellikle Mevlüt hocama çok teşekkür ediyorum. Yaklaşımı, ben bazen sağ ayağım sekiyordu. Topallıyordum, çocuklarım çok üzülüyordu. Baba sen niye topallıyorsun?
Yani ben bunu çocuklarıma anlatamıyordum. Ve ben de gözlerim doluyordu. Bazen çocuklarıma diyordum ayaklarımı dövün, oklavayla dövün, merdaneyle dövün. Ve çocuklarım dövüyorlardı. Masaj yapıyorlardı. 7 tane çocuğum var, 7'si birden bana masaj yaptığı anlar oldu. Amin, amin, amin Rabbim. Bu olanakları sağlayan cümle razı olsun. Allah zeval vermesin. Rabbim tüm doktorlarımıza gerçekten sabır versin, metanet versin. Allah onlardan razı olsun. İyi ki varlar, iyi ki de hayatımızda var.